yaşanabilir çevre ve marka şehirler. AK Parti'nin 2023 vizyonu ile Türkiye'de başta büyük şehirler olmak üzere marka şehirler üreteceğiz. Şehirlerimiz terk edilen değil, aranılan, özlenilen, hayat bulan ve hayat veren cazibe merkezlerine dönüştürülecektir. Vatandaşlarımızın sağlıklı içme suyuna erişmelerine imkan veren, atık su sorununun çözüldüğü, yağmur suyu kanallarının halledildiği, bunları kökten çözmek amacıyla bir proje üretiyoruz. Bu projenin adı SUKAP. Yani su, kanalizasyon ve altyapı projeleri. Bu kapsamda özellikle ihtiyaç duyan küçük yerleşim yerlerine finansman desteği sağlanacaktır. Belde, ilçe gibi. Tabii illerde aynı şekilde bundan istifade edebilir. Diğer belediyelere ise burada ucuz, uzun vadeli kredi sağlanacaktır. 2010 yılında 2,1 milyar Türk lirası olan yerel yönetimlere tahsis edilen kredi tutarının 2023 yılında yıllık 15 milyar Türk lirasına ulaşması hedeflenmektedir. İçme ve kullanma suyu şebekesiyle hizmet verilen belediye nüfusu %100'e çıkarılacak. Susuz belde evvelallah kalmayacak ve ihtiyaç duyulan yerleşim yerlerinde içme suyu arıtma tesisleri de yapılacaktır. Yaşanabilir şehirlerin hayati bir unsuru olan bu noktadaki adımımız, inanıyorum ki Türkiye'nin modernleşmesine en önemli katkıyı sağlayacaktır. Ve bu konuyla ilgili yeni devletin yapılanmasında bir de bunun adımını atıyoruz şimdi. Devlet bakanlıklarını filan icracı bakanlığa dönüştürüyoruz. Devlet bakanlıklarını kaldıracağız. Bunları icracı bakanlıklar haline dönüştürüyoruz. Sayılarını azaltıyoruz ve yeni yapılanma içerisinde de Türkiye'nin değişimine, dönüşümüne çok daha farklı bir şekil vereceğiz. Bunu belki medya mensubu arkadaşlarım dağıtacağım kitapta bulamayacaklar ama bu da dedim ya, bizim bu sürecimiz sürekli güncellenen bir süreçte olacaktır. Bunu da özellikle vurgulamak istiyorum. Kent içi ulaşım bu vizyonumuzun en önemli başlıklarından biridir. Nüfusu 100 binin üstündeki bütün kentlerde ulaşım ana planları tamamlanacaktır. Bunun da müjdesini veriyorum. TOKİ eliyle inşa edilen konut sayısı Şimdi bir rakam vereceğim. Herhalde bir yanlışlık yapmış olmam. 1 milyona ulaşacaktır. İnanır mısınız? Şimdi 8,5 yılda 480 bin konut. Önümüzde 12 yıl var. Bunun üzerine 500 bin daha ilave edeceğiz. Artık bu ustalık döneminin biliyorsunuz bir gereği olacak. Bizim için artık bu leblebi çekirdek. Kolay. Bunları rahat rahat aşarız. Fakat yeni bir müjde veriyorum ben şimdi sizlere. Bu proje çok daha önemli. Nedir o? Yeni evli veya evlenecek yoksul çiftler için yuva teşvik konu programı başlatıyoruz. Bu programa müracaat eden çiftlere bizler burada kalkacağız. İçinde kısmi bir donanım yapacağız. Örneğin beyaz eşyası gibi, halı gibi vesaire ve bütün bunlarla beraber 25 yıla varan vadelerle peşinatsız onları ucuz konut sahibi yapacağız.